Arkadaşlar merhaba. Sizlere bugün adaçayı nasıl yetiştirilir onun hakkında bilgi vereceğim. Gördüğünüz gibi tarlamın her tarafında adaçayını yetiştirdim. Aralarına da biberiye ektim. Biberiyelerin yeşilliğiyle adaçayının gri yeşil arasındaki tonu da çok güzel. Çok güzel bir çalı formu. Her dem yeşil olan bir bitkidir. Latince ismi Salvia officinalis diye geçer. Antik çağlarda Yunan medeniyetinde, Roma medeniyetinde bu bitki etlerin bozulmaması için etlerin arasına konulmak suretiyle etlerin kokmasını, bozulmasını önlemiştir. Her dönem talep gören bir bitki adaçayı. Ülkemizde normal Türk çayından başka ikinci önceliği olan adaçayıdır. Her kış rağbet görür ama kış bittikten sonra da bu rağbetini maalesef kaybeder. Şimdi burada adaçayı nasıl yetiştirilir onu size anlatacağım. Hemen bir örnek alalım. Bakın şu gördüğünüz formda adaçayını alıp bahçenizin herhangi bir yerine ekebilirsiniz. Şu şekildedir. Bakalım. Şu alt dallarını bitkinin enerjisini almasın diye koparıyorum. Hiç nazlı değil. Çok uysal bir bitki. İstediğiniz yere ekebilirsiniz. İlla ki gübrelemek de gerekmiyor. Çorak topraklarda bile kendiliğinden yetişebilen bir bitki. En uygun yetiştirme zamanı Kasım, Aralık, Ocak gibi diyebilirim. Ama Aralık ayı en uygun aydır. Bakın bu şekilde.
Ada çayının faydalarına gelirsek eğer, ilk başta grip gibi soğuk algınlığına çok iyi gelir. Üst solunum yollarını özellikle tedavi etmede kullanılır. Bunun yanında bağışıklık sistemini güçlendirir. Ciltte oluşan çatlaklara iyi gelir. Cilt lekelerini giderir. Yine östrojen hormonunu tetikler. Yardımcı olur. Bu hormonun işlevini arttırır. O nedenle hamilelerin ve emziren annelerin adaçayını kullanmaları uygun değildir. Özellikle ağız içinde oluşan yaraları iyileştirmede çok iyidir. Gargara yapılabilir, diş eti iltihaplarını giderebilir. Bu kadar şifalı bir bitkidir işte bu. Bunları her tarafa ekebilirsiniz. İsterseniz saksılara ekebilirsiniz. İsterseniz bahçenizin köşesine ekebilirsiniz. Viyollere ekebilirsiniz. Sonra istediğiniz zaman toprağa aşırtabilirsiniz. Çok güzel bir bitki. Gri, yeşil arası hafif tüylü bir yapısı vardır adaçayının. Şifası yüksek aromatik bitkiler arasındadır. Aynı zamanda baharat olarak da kullanılmakta. Kozmetikte de kullanım alanları çoktur. Yine Akdeniz mutfağının vazgeçilmez baharatlı şifalı bitkilerinden bir tanesidir. Ölümsüzlüğe bile çare olduğunu söylerler. Eğer ektiysem adaçayını bahçeye, ne gerek var ölmeye? Bu kadar şifalı bir bitki. Yani ölüme bile çare olduğu söylenir. Tabii ki bu biraz abartıdır. Ama sağlığı korumakta faydalı olduğu için bu şekilde bir ifade kullanılmış. Ben de bahçeyi bırakın, tarlamın her tarafını ada çayıyla dolduruyorum. Topladım. Ada çayları bunlar. Şimdi onları alt tarlaya doğru gidiyorum. Oraya ekeceğim onları.
Şimdi dediğim gibi en alt tarlaya doğru gidiyorum. Orada yeni çit yaptık. Yabani hayvanların tarlamıza girmesini engellemek için. Hemen çitin kıyılarını adaçayı ekeceğim. Ve doğal olarak oradan yabani hayvanların çiti aşmasını engellemiş olacağım. Çünkü yaz boyunca buradan yabani hayvanlar hemen telin altını kazıp tarlaya girdiler. Büyük bir ihtimal onların çakal olduğunu biliyoruz. Çünkü bayağı çok çakallar çoğalmaya başladı burada. Taşlarla bu şekilde kıyıları iyice kapatmaya başladık ama yine de çakallar biliyorsunuz toprak da çok yumuşak olduğu için eşit kendilerine uygun bir geçit elde ediyorlar. Oradan tarlaya girip tabii ki ektiğimiz ürünleri yiyorlar, zarar veriyorlar. Mesela burada gördüğünüz şunun hemen arka tarafına ben bir tane göstereyim. Böyle elimi dışarıdan dışarı doğru koyacağım. Ada çayını bu şekilde bastıracağım. Bu şekilde bastırıyorum. Öncelikle şu fazla olan yapraklarını ayıklayacağım. Ondan sonra ekmeye başlayacağım. Hem dikmek için hem de temizlemek için zaman kaybı oluyor. Ada çayını nasıl yapmalıyız? Öncelikle ada çayını topladıktan sonra taze olarak da tüketebiliriz. Şöyle bir ada çayı bir ailenin içeceği çayı bize yapar. Yıkadıktan sonra kaynamış olan suyun içine atıyoruz ada çayını. beş dakika altı dakika beklettikten sonra ada çayını içmeye başlıyoruz.
Bu şekilde dış tarafa ada çaylarını ektim. Şurası bayağı engebeli, aşağıya doğru toprak kayması olan bir yer. Fazla yürünecek bir yer değil. Bu şekilde dikmiş oldum ada çaylarını. Şimdi de diğer taraftaki çite doğru gidiyorum. Çitin dış taraflarında ada çayları var. Onları diktim. Artık bu taraftan hem de toprak kayması da olmayacak aşağıya doğru. Az bir miktar kaldı. Şu kadar. Onları da şöyle devam ettireceğim. Şu ada çayları odunsu yapıda olduğu için toprağa çok rahat giriyor. Eğer toprak sertse baskı dediğimiz fide dikme aracıyla da bunu yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, ada çaylarını çitin dışına sınırlara ektim. Yaza kadar kendini toparlayacak bu ada çayları. Kökünü salacak. Yazın sıcaklarıyla birlikte koruma altına alacak, kendi gelişmesini bırakacak. Sonra gelecek kış toparlanacak iyice. Bu yaz bahar değil ama bir dahaki baharda buralar ada çayıyla iyice kaplanmış olacak. Evet arkadaşlar, başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.